Buraya gelene kadar ne uğraşlar verdik anasını satayım be. Binlerce sorun çektik, binlerce dert gördük. Her şeyi eleştirdik. Tüm kazıklar da bize girdi. Evet, sonunda 6000 abone olduk. Durun durun, niye 6000? Neden bu sayı yani? Bunu hiç merak etmediniz mi? Yani videolarımın çoğunda size mesaj içeren şeyler sunuyorum. Ama kimse bunları takmıyor. Normalde bu videoyu bir ay önce atacaktım. Ama o zaman 6000 abone değil 5800 aboneydim. Peki niye bir ay önce? Çünkü bir ay önce en sevdiğim oyun olan ve her videomda görüntüsünü kullandığım GTA'nın yeni serisi GTA 6'nın fragmanı çıkmıştı. Yani bu videoyu yaptığım zaman bir sene sonra 5 Aralık ve 6 Aralık'ta kanalın 6000 abone olacağını hesaplamıştım. Ama tabii evdeki hesap çarşıya uymuyor. İşte bu yüzden de bu videoyu bir ay sonra atmak zorunda kaldım. Ne yazık ki matematiğimde büyük bir sapma olmuş. Lan nei sen ne yalancısın be? Gören de kendini Pisagor sanacak. <laughs> Evet, içten içe böyle dediğinizi biliyorum. Ama bu durum böyle değil. Ben tahmin etmiştim. Yani matematik falan yok. Neyse konumuza gelelim. Evet, 6000 abone oldum. Buraya gelene kadar acayip uğraşlar verdim. Daha doğrusu verdik. Beraber yaptık her şeyi. Ve bu malum videoyu yaptığım zaman Discord'a gelen herkese ilk abone rolü vereceğim demiştim. Ben sözümü tuttum. Şimdi 6000 abone olduk. Ve bu rol artık kimseye verilmeyecek. Peki bu neyi kim ya? Kim oğlum bu? Neydir bu neyi? Ben neyim ki? Böyle sorular sorduğunuzu tahmin ediyorum. O zaman sizin sorduğunuz soruları cevaplayayım. Cevaplayayım diyeceğim de bu arkadaş kendini aşmış. O ne diyor gibi sorularla karşıma gelmiş. Bu ne oğlum, ne yapıyorsun sen be? Öbür dünyaya gitsen Allah'a bu kadar soru sormazsın be kardeşim. Bunların hepsini cevaplayamam. Ama onu kırmadan birkaç sorusunu cevaplayacağım. Eleştiriye açık mısınız? Ben oldum olası eleştiriye açığım. Çünkü bir eleştiri kanalıyım. Kendimle çelişmeyi istemem. Beni sert de eleştirebilirsiniz, küfür de edebilirsiniz. Fakat ailevi değerlere karşı bir tutumum var. Ve bu yüzden de ailevi değerlerimi küfredilmesinden pek hoşlanmam. Ve bunu eleştiri demem. Bu eleştiri değil sövgüdür. Ama karakterime, giyinişime, ses tonuma eleştirilebilecek her özelliğime laf söylenmesine karşı bir tutumum yok. Biliyorsunuz her eleştiri kanalı gibi ben de bunlara ifade özgürlüğü kapsamında bakıyorum. Yani bunlar normal şeyler. Eleştiri hayatımızın her yerinde var. Bir işe giriyorsunuz, olduğunuz pozisyonu sevmiyorsunuz ve o pozisyonu eleştiriyorsunuz. Bir mekana gidiyorsunuz, yemek yiyorsunuz, sevmiyorsunuz, bu yüzden de bok gibi deyip eleştiriyorsunuz. Yani ne bileyim bir derse giriyorsunuz, hocayı dinliyorsunuz, hocanın diksiyonu bok gibi ve onu eleştiriyorsunuz. Yani benim de diksiyonum düzgün değil ve beni bu yüzden eleştirenler de var. Bazıları direkt diksiyonun bok gibi diyor. Bazıları ise bak şunları şunları yutuyorsun, bunları düzeltebilirsin diyor. Bunlar kendinize yapıldığı zaman kötü gelebiliyor. Ama aslında eleştiri olması gereken şey. Çünkü bunlar bana denmeseydi belki de ben diksiyonumu geliştirmek için uğraş vermeyecektim. Eleştiri bir feedback'tir. Yani geri bildirimdir. İşte kuaföre gidersin, saçın kötü olmuş derler. Bu kötü bir şey değildir aslında. Ama ülkemizde eleştiri laf sokmakla tanımlanıyor. İşte ne demiş? Kaşın güzel değil. Ne diyorsun sen amına koyayım ha? Laf mı sokuyorsun bana? Kendi haline baksana oğlum. Yani Türkiye işte. Anlayın. Bu ülke içerisinde değişmesini istediğimiz çok şey var. Ama değişen hiçbir şey yok. Neyse konumuz neydi? Sorular. Evet sorular. Hiç dost kazığı yediniz mi? Yedim. Hem de en iyisini. Bunu şu anda anlatmak istemiyorum. Zaten bilen biliyor. Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Yani bu soru mu? Bu soru mu cidden? Lan ben eleştirmenim anasını satayım. Bana bu sorulur mu be? Küfür bu anasını satayım resmen. E tabi kullanıyorum. Ucubeleri, şovmenleri, kurgucuları her şeyi görüyorum burada. Ve eleştiriyorum. Yakın olduğunuz eleştiri kanalları var mı? Yani Uhud var. Pek yakın değilim ama seviyorum Uhud'u. Yalan yok. Heh, bir de videolarını 31'i bırakın diye giren juadis var. Geçen kendisinin 16 videosuna maruz kaldım. Çünkü ben o sırada tıkanmış lavabomu açmaya çalışıyordum. Arkada da Juadis'in videoları oynayıp duruyordu. Ah, tam bir işkenceydi. Bir de Close var. Tanıdığım başkaları da var ama hatırlamıyorum. Zaten bir ara hepsine değineceğim bir tier list videosu gelecek. Hatırlayamadıklarım bana darılmasın yani şimdi. Doğum günüm ne zaman? 13 Temmuz. Günlük aktiviteleriniz nelerdir? Hayattan bezmek, ülkenin bulunduğu durumu eleştirmek, reisimizi övmek. Nasıl da övüyorum, nasıl da övüyorum bir görseniz var ya, dava edersiniz anasını satayım. Yapılmayan şey değil. Günde kaç saat uyuyorsunuz? 4 saat bilemedin 3 saat. Hiç uyumuyorum zaten, gözlerim açık gideceğim herhalde. En sevdiğim mevsim ne? Yani ben hiçbir mevsimi sevmiyorum. Hepsi aynı geliyor. Mevsimler bile değilse her gün çamurun içindeyiz. Değişen bir şey yok yani. Bu işi para için mi yapıyorsun? Evet, gelelim bu soruya. Ben bu işe girdiğimde 10 yaşındaydım. Yani herkesin anlayacağına göre ben bu işe eğlence için girdim. Eğlendiğim anları videoya dökmek için girdim bu işe. İlk başlarda oyun videoları çekiyordum. Her şey güzeldi, eğlenceli bir ruhum vardı. Ama büyüdükçe bu ülkenin sorunları benim ruhumu çalıp götürmeye başladı. Sonucundaysa ne eğlence kaldı ne de ruh. Ruhumdaki eğlence öfkeye dönüştü. Ve bir gün borçlarla cebelleşirken çok çıldırıp ülkenin sorunlarını sinirle eleştirdiğim bir ses kaydı yanlışlıkla almıştım. Tabii bu videoyu atmadım. Ama aşırı sinirlendiğim ve gelen geçen herkesi sövdüğüm bir ses kaydıydı. Çünkü borçlar içinde yüzüyordum. İşte bu da patlama anımdı. O yüzden de kanalın lakabını çılgın koydum. Zaten neydi hiç değişmeyen kullanıcı ismi. 12 yıldır bu isimliyim yani hiç değiştirmedim. Ve sonrasında işte eleştiri kanalı oldum. İlk videomu yayınladım. Bazıları eleştiriye hiç girme, girersen çıkamazsın diyordu. Doğruymuş, çıkılmıyor. YouTube'u bıraksan bile her yerde her şeyi eleştiriyorsun. Nasıl eleştiri kanalı oldun, neden oldun? Yani bunun cevabını demin vermiştim. O yüzden girmiyorum. Babanın mesleği ne? Polis. Belki de baba mesleğinden kalanlar yüzünden eleştiriye daha çok yöneldim. Kim bilir? Polislik zor meslek. Her türlü sorunu çekiyorsun ve her türlü ucubeyle uğraşıyorsun. İşte bunlar da aileye yansıyor. Bunu nereden mi biliyorum? Çünkü babam polis. Nerede doğdun, nerede büyüdün? Ankara'da doğdum, Ankara'da büyüdüm. Buradaki telaffuzdan kişiliğimin gelişimini görebilirsiniz. Önceden Ankara'ya Ankara derken şimdi Ankara diyorum. Ankara hem yılmak hem de hasrettir. Uzak kalırsanız çok özlersiniz. Yakın kalırsanız bezersiniz. Ankara işte. Gelecek nesil hakkında ne düşünüyorsun? Gelecek hakkında beklentilerin neler? Yani bir beklentim yok. Gelecek neslin çürüdüğünü düşünüyorum. Okul okumasınlar bence. Çünkü okul ezberden ve boş vaatten başka bir şey değil. Bu eğitim sistemi 20 yıldır anamızı ağlattı be. Bunun hakkında yaptığım videolar da var. Sağ kartlardan gidip izleyebilirsiniz. Nefret ettiğiniz fan kitlesi nedir? Jahrein. Durun durun hemen linçlemeyin. Jahrein kitlesini çoğunuz biliyorsunuz. Biraz toksikler ve ben toksikliği hiç sevmem. Yani burada durduk yere kimin annesine küfrettiğimi gördünüz. Şükür ki toksik bir insan değilim. Sorular da bittiğine göre asıl amacımıza gidelim. Bu videoyu yorum yapan herkesin ismi bu videoda olacak demiştim. Hepiniz iyi ki varsınız. Ha ayrıca bundan sonraki hedefimiz 10.000. 10.000 olunca da aynı şeyi yapacağız. Dostane kalın, beni unutmayın.
Bugün mezun, yarın işsiz. Halimiz beter itten. Ne olacağı belirsiz. Kes ümidi hepten. Bugün mezun, yarın işsiz. Halimiz beter itten. Ne olacağı belirsiz. Kes ümidi hepten. Senden adam olmaz. Dediler haklılar mı cidden? Cidden. Suç benim olamaz.
Bozuksa tüm sistem. Sistem. Yetişmedi mekanlara param. Ne zaman olacağım godaman? Tam bulamam mekanına. Belki sorun tipte aga. Bugün mezun, yarın işsiz. Halimiz beter itten. İtten. Ne olacağı belirsiz. Kes ümidi hepten. Hepten. Bugün mezun, yarın işsiz. Halimiz beter itten. İtten. Ne olacağı belirsiz. Kes ümidi hepten. Hepten.